Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere çok güzel bir kumpir hazırlayacağız. Ben patateslerimi haşladım. Kabuklarını soydum ve doğradım. Şimdi üzerine iki kaşık tereyağı ekleyeceğiz.
Patatesler sıcak olacak değil mi?
Aynen öyle.
Sıcak patatesli tereyağlar güzelce içinde eriyecek.
Bir de üstüne kaşar peyniri ekleyeceğiz. Şöyle hepsini alalım ki. <laughs>
Bol bol malzemeyle değil mi?
Evet. <laughs> Karıştırmaya devam edelim.
Güzelce eziyoruz değil mi?
Evet. Terapi gibi değil mi? <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi ben e, biraz ezdim. Üzerine bir tutam kadar tuz ekleyeceğim. Şöyle. Şimdi bunu tekrardan karıştıracağız.
Püreyi ezmeye devam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çalış köle çalış. <laughs>
Ama güzel oldu. Güzel görünüyor. Dur bakalım.
Evet, mis mis. Bence sizler de bayılacaksınız. <laughs>
Borcamızı güzelce yağlıyoruz. Yapışmayacak çünkü malzemelerimiz yapışmaması gerekiyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Püremizi borcamımıza yayıyoruz. beş adet büyük patates kullandık biz. Bastırarak tepsinin her tarafına yayıyoruz.
Tepsimizi güzelce düzledik. Şimdi üstüne malzemeleri yerleştirmeye başlayalım. Bir kase kadar garnitür. Şöyle.
Yarım kiloluk garnitürlerden kullandık. İsterseniz evde kendiniz de e, hepsini haşlayıp da kullanabilirsiniz. Ama böyle daha pratik oluyor.
Sucuk ve sosis. Bunları doğradık.
Bazıları çiğ olarak koyuyorlar ama biz biraz tavada kavurduk. Pişirdik, öyle koyalım dedik yani daha garantili olsun. Evet, her tarafını güzelce yaydı benim kızım.
Şimdi üstüne turşumuzu ekliyoruz.
Kendi yaptığımız salatalık turşusunu minik minik küp küp doğradık. Üzerine ekliyor benim kızım.
Görüntü muhteşem.
Aynen öyle. Şimdi üstüne zeytinlerimizi ekliyoruz.
Ece'nin en sevdiği pembe zeytinler.
Pembe ve mor. <laughs>
Benim sevdiğim siyah zeytinlerden de var.
Onlardan az mı koysak, ne yapsak acaba?
Hayır.
<laughs> Zeytin güzel oluyor. <laughs>
Değil mi? Renk veriyor, değişik bir renk veriyor. Şimdi ne yapıyoruz? Sıradaki
Mısır. <laughs> Mısırımızı.
pazardan alıp haşladığımız süt mısırımızı üzerine gezdiriyoruz.
Şimdi üzerine kaşar peynirlerimizi ekliyoruz.
Bir kase kaşar peyniri rendeledik. Bol bol. Üstünde eriyince daha bir güzel görünecek. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza yerleştirdik. Kaşar peynirleri erimeye başladığı anda eriyince hemen çıkartacağız.
Arkadaşlar kumpirimiz fırından çıktı. Ve şimdi üzerine ketçap ve mayonez dökeceğiz.
Oh, süper. Son rötuşlar.
Aynen öyle. Süsleyelim bakalım. Üzerini ketçapla mayonezle süsledik. Şimdi
Dilimliyoruz.
aynen öyle. Bundan ara ara sık sık yapmalıyız.
Değil mi?
Aynen.
Yaparız.
Ben de. <laughs>
<laughs>
Ve kestiğimiz dilimleri.
Tabağımızı aldık. Servise hazır. Üf, çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar kumpirimiz hazır. Yapacak olanlara ve bizler yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. <laughs>
Afiyet olsun.